Merhaba arkadaşlar, Mucit Kardeşler X kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben bayağıdır video çekmiyordum. Ya bayağıdır. Şimdi size o ilk videomu göstermek istiyorum. Ve ilk videom. Bakın arkadaşlar, şunu burada deney yapıyoruz. Bakın bu kolonyamız. Herhangi bir kolonya bakın. Sonra şişemizi bakın kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz. Neyse arkadaşlar, o videoyu çekeli bayağı oldu. Bir yaş ya da iki yaş küçüktüm. Tam hatırlamıyorum herhalde. Ya da aynı yaştaydım. Şu an bir yaş büyüdüm neredeyse. Ha, bir yaş ya. Bayağı oldu. Yani kafam karıştı. Neyse. Bugün sizlerle üç boyutlu kalem inceliyoruz. Tabii ki üç boyutlu kalem ben kutusunu önceden bir açtım. Size kutusunu göstereyim. Şöyle. Ay üç T üç T pen diye bir kutu. Neyse. Şimdi ben bu kağıt üzerinde yapacağım. üç boyutlu kalemin kullanma kılavuzunun üstüne gerek yok. üç boyutlu kalem burada. Filamentler de burada. Mesela ben açık maviyi şöyle önceden ayırdım. Yani ayırdım şöyle, dur şöyle takıldı. Şimdi üç boyutlu kalemin nasıl kullanıldığını. Şimdi bunun için bir fiş lazım. Şöyle bakın, böyle fiş var. Bu fişi takıyorsunuz. Şöyle kablomuz buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Sonra şimdi arkadaşlar bakın, ben hangi renk kullanacaktım? Açık mavi. Açık mavi kullanacağım. Şimdi ilk önce bakın şurada büyük bir kısım var. Küçük kısma filament giriyor. Büyük kısma şu kabloyu takıyorsunuz. Şöyle kırmızı bir ışık geliyor. Tabii durmazsa. Şöyle durun bakın. Şöyle kırmızı ışık geliyor. P L A yazıyor. P L A yazıyorsa şuradaki yani P L A yazıyor burada. Tabii ki onun nedeni de neyse söyleyeyim. Şimdi P L A yazması sebebi buradaki filamentler. Buradaki filamentler işte. Yani bu filamentler neydi onun adı? Yani üst paketli geliyor. Paketinde de P L A, A L P diye gibi şeyler yazıyor. Bizimki P L A idi. Bizde P L A yazıyordu. Şöyle göstereyim. Tam gözükmüyordu. P L A yazıyordu. P L A kalemimiz de ya burada ne yazıyorsa kalemimizi de şöyle ayarlayalım. Bakın bizde P L A yazıyor. Şöyle A B S var. Bizimki P L A. P L A yazınca bu tuşa basıyorsunuz. Bakın şöyle ısınmaya başlıyor. Bu ışık yeşil olacak. Ona, o, o benim zaten çabuk oluyor yani. Hızlı, bir dakikadan kısa sürede oluyor. Yani o zaman kadar üç boyutlu kalemden böyle hakkında konuşalım yani. Böyle güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle büyük, böyle kare gibi şeyler. Ben kare yapacağım işte. Böyle güzel bir işi alet oluyor. Neyse. Şimdi üç boyutlu kalemimizin ışığı yeşil yandı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Filamentimizi alıyoruz. Durun, dolanmış bir dakika. Ha. Filamentimizi takmadan önce bakın şuradan hızlı ayarlayabilirim. Orta hızlı. Şurası en hızlı, burası en yavaş. Ben ortada kullanıyorum genellikle. Sonra arkadaşlar bakın filamentimizi bakın şu alt tuşa bir kere basıyoruz. Bakın şuradaki tuşa bir kere böyle bir ses gelecek. Filamentimizi sonra şöyle şu deliğe sokuyoruz. Bakın filament akıyor, size akarken göstereyim.
Akmadı daha. Akacak şimdi. Bakın akıyor, akıyor. Durdurayım kalemi. Bir kere buraya bastığınızda da durduruyor. Bu parmağımın ucundaki tuşa bastım. Durdurdu. Şimdi ben bunu şuraya şöyle çıkarttırayım. Şimdi ben bir tane kutu yapmayı planlıyorum. Yavaşa getireceğim. Hani iyi olsun diye daha iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle telefonu. Evet arkadaşlar kutumu yapacağım. Şöyle başlıyorum. Bu kadar küçük bir kutu yapacağım yani. Durun, ucunda birazcık şey kaldı. Şurayı silmeyi deneyeceğim. Neyse kalsın. Şimdi şuradan devam ediyorum. Durdurdum. Sonra arkadaşlar şöyle şuraya bakın. Şuradan şöyle devam ediyorum. Durdum. Sonra şuradan çizgi çizmem lazım. Başlatıyorum. Durdum. Şimdi bundan üç tane dört tane yapmam lazım. İçini de boyamam lazım. Şimdi ben içini ortada boyayacağım. Orta hızlı. Durdurdum. Şurada şöyle devam edelim. Tamam arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi buna siyah bir filament gelmiş. Neyse. Bundan kaç tane yapmam lazım? dört tane de şurası tam olmamış. Şuraya şöyle bir çizgi atayım. Şurası da olmamış. Eğik olan yerleri düzeltiyorum şu an. Böyle oldu. Şurası da pek olmadı gibi geldi. Şu an böyle bir şey işte. Daha iyi de yapabilirdim. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurup dört tane kare çiziyorum. Arkadaşlar evet videoyu durdurup şöyle dört tane çizdim. Tabii ki şundan tam emin olamadım. Şurası birazcık garip geldi. Onu da makasla keserim. Şimdi şunu şöyle teker teker çıkaracağım da. Kamera çok yakın, durun azıcık uzaklaştırayım. Hı? Şöyle çıkarmam lazım. Onu çıkaramadım. Çıkaramadım. Zor geldi azıcık. Yani bir elimde kamera şöyle. Yoksa kolay çıkarması o kadar kolay. Ama arkası beyaz çıktı. Umurumda değil. Yavaşça çıkarıyorum. Hep arkasına yapışıyor kağıtlar. Ama yap, bak ben böyle bir kağıtta yaptığım için ne oluyor? Benimki normal kağıt değil. Kartonda veya normal kağıtta yaparsanız böyle yapışmaz. Ama kartonda da birazcık yapışır da normal kağıtta en iyisi. Sadece benim yaptığım kağıt böyle naylon, naylonumsu bir şeydi. Yani.
Şimdi arkadaşlar bakın burada bir tane var. Şunu da koparayım. Tam bu ve bu. Bu ikisini birleştirmem lazım. Evet lazım. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle şu ve bu. Şimdi bunları orta modda değil en kısık modda şöyle yapıştırmam lazım. Şunu şuraya koyuyorum. Şunu şöyle L gibi tutturuyorum. Beyaz kısımları içeri gelsin de dış kısımları mavi olsun. Şöyle şuradan başlatıyorum kalemi. Durun olmadı bir dakika, kalemdeydi. Şöyle yapıyorum. Yapıştı mı yapışmadı mı pek anlamadım ama yapışmış. Tamam. Şimdi öbür köşesi lazım bize. Öbür köşesi bu. Aa, bunlardan beş tane lazımmış. Biz dört hesapladık. Yok. İki tane daha lazımmış. Biz iki tane daha yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle şunu da şunun yanına yapıştıralım. Şuradan tutturamadım bir dakika. Şu, şu orta kısmını da şöyle şuradan çekiyorum. Orası da sağlam olsun diye. Bakın şöyle içinden V gibi bir şey oldu. Güzel. Azıcık elimi yaktı ama sorun yok. Şimdi arkadaşlar şurasını yapıyoruz. Takacağız herhalde. Evet, burasını takacağız herhalde. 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 Kalem buraya pek sığacak gibime gelmedi ama deneyeceğiz artık. Olmazsa dıştan da yaparım da hani mavi ya, filament bir şey fark etmiyor. Şimdi bunu nasıl tutturacağımı tam emin olamadım da. Neyse devam edelim. Ay durun durun. Bir dakika, bu neden ucunu çıkarmaya geçti? Bir dakika, kalem hata verdi de. Hatayı düzelteyim hemen. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim hemencecik. Şöyle burada şeyimiz. Şu azıcık içine gitsin çıksın filament. Çıkmasını bekliyorum. Durduralım. Şöyle silelim ucunu. Ben şöyle yaptım. Şuraya hemen sürüp onu yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle sürelim hemencecik. Hızlıca şöyle sür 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 sür. Dur. Hemen dur hemen. Şöyle yapıştır. Aa, şu çıktı. Neyse onu da yapıştırırız, o kolay. Sonra şuradan hemen başlatalım. Şöyle yapıştırıyorum. Şu an ben yavaş modda kullanıyorum. Çünkü hani hızlı olunca birazcık şey oluyor. Ama hızlı modda da bayağı kullanıyorum yani. Yavaş moddan fazla hızlı modda kullanmışımdır. Şuraya da şey yapmak yerine şöyle gideceğim. Tabii ki bunu hızlı modda yapayım. Yavaş modda pek iyi olmuyor. Şöyle hızlı moddayım şu an.
Hı. Şöyle bir şey oldu, oldu bence. Şu tepesini de azıcık artırırsak. Ne oldu? Tam bu kısmı yaptık. Şimdi şu tepe kaldı. Tepeyi de hemen yapalım. Evet, şu an oldu. Küpüm oldu böyle bir tane. Kare demiştim de küp yaptım. Tam kalem ucunu çıkartıyor. Şu tuşa bastım. Bu üstteki tuşa basınca çıkartıyor. Alttaki tuşa basınca şey yapıyor. Şu an gayet güzel bir küp oldu gibime geldi de kalemi fırlattım ya. Bence güzel oldu. Güzel bir mavi küpüm oldu. Bence bu üç boyutlu kalem güzel bir şeymiş. Ben sevdim. Ay bir dakika. Böyle güzel bir şey. Güzel bir şeymiş. Ben sevdim. Hadi görüşürüz.